Süper Lig'in 7. haftasında sahasında Hesap.com Antalyaspor'u 2-0 mağlup eden Fenerbahçe, rahat bir galibiyetin ardından teknik direktör Domenico Tedesco'nun açıklamalarıyla gündeme geldi. İtalyan çalıştırıcı, hem oyun anlayışına dair hem de teknik ekipteki son gelişmeler hakkında önemli mesajlar verdi. Gökhan Gönül'ün yerine kimse gelmeyecek. Karşılaşma sonrası basın toplantısında kendisine yöneltilen, Gökhan Gönül kulübede yoktu, gönderildi mi? Yerine yeni bir antrenör isteyecek misiniz sorusuna Tedesco net yanıt verdi. Kendisini daha önce tanımıyordum. Bazen işler istediğiniz gibi ilerlemeyebilir ama özel bir durum yok. Gökhan Gönül bu kulübün bir efsanesi ve her zaman da öyle olacak. Yerine yeni birini istemeyeceğiz. Zeki Hoca uzun yıllardır bu kulüpte, hem iyi bir insan hem de çok iyi bir antrenör. Onun sorumluluğunun artması bizim için avantaj. Böyle bir değeri kenara itmek yerine daha çok faydalanmalıyız. Beni rahatsız etmiyor. Tedesco, medyada çıkan, yerine yeni teknik direktör gelecek iddialarını da değerlendirdi. Deneyimli çalıştırıcı, bu haberlerin kendisini yıpratmadığını ifade etti. Böyle büyük kulüplerde çalışıyorsanız negatif şeylerle de uğraşmak zorundasınız. Bu mesleğe dün başlamadım. Belçika'da ve Rusya'da benzer süreçler yaşadım. Başkan Sadettin Saran ile konuştuklarımız özel, aile içi mesele gibi. İlk izlenimlerim iyi, bana destek olmak istediğini hissettim. Bu da bana güç veriyor. Erken gol bulmak çok kritik. Maçın taktiksel yönüne de değinen Tedesco, hücum performansını olumlu ama eksik buldu. Ceza sahasında 29 kez topla buluştuk, bu çok iyi ama daha fazla gol atmalıydık. Erken gol bulmak önemliydi. 0-0 ne kadar uzun sürerse işimiz o kadar zor oluyor. Üçüncü bölgede daha sakin olmalı, ortaları doğru zamanda yapmalıyız. Bazı pozisyonlarda acele ettik. Video analizlerde bunları net görüyoruz.